Laptopu soğutmak için kaç tane fana ihtiyacım var? 2, 3, 4, 6, 7, 8 yetmedi mi? Blueforce Freezer'da tam 9 tane fan var. 1300 RPM ile 2400 RPM arasında dönüş sağlayan bu fanlar 79 CFM'lik hava akışını sağlayabiliyor. Soğutucu oldukça büyük, 19 inçlik laptoplara kadar desteği bulunan soğutucunun etrafındaki RGB ışıklandırmalar da soğutucuyu çok güzel gösteriyor. Soğutucunun güncel fiyatı için videonun açıklama kısmına bıraktığım linke tıklayabilirsin. Kutuya bak, kameraya zor sığıyor. Ön tarafta zaten soğutucunun ne kadar büyük olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane fan var üzerinde. Arka tarafına şöyle bakalım. Bayağı bir teknik özelliği burada vurgu yapılmış. Farklı dillerde tabii ki. Soğutucu üzerinde bir tane 10 santimlik büyük fan bulunuyor. 7 santimlik 4 tane küçük fan ve 6 santimlik 4 tane daha küçük fan bulunuyor arkadaşlar. Büyük fan 1300 RPM'de dönüş sağlarken küçük fanlar 2000 RPM ile 2400 RPM arasında dönüş sağlıyor ve gürültü olarak da 28 desibel ile 39 desibel arasında gürültü oluşturuyor. 10 inç laptoplardan 19 inçlik laptoplara kadar desteği bulunuyor arkadaşlar. Büyüklük olarak da fan akışı ise 56 CFM ile 79 CFM arasında değişkenlik gösteriyormuş. Üzerinde RGB ışıklandırmalar vesaire varmış. Zaten biz onlara detaylıca bakacağız. Hemen kutusundan çıkartalım. Kutusunun içerisinde Type-C güç bağlantı kablosu ve telefon tutucu aparat bulunuyor. Şöyle baktığımızda gerçekten büyük bir soğutucu standı olduğunu söyleyebilirim. Onun için zaten 19 inçlik laptopları destekliyor. Şöyle 7 santimlik fanlar köşelere konumlandırılmış, 10 santimlik fan ortaya, 6 santimlik fanlar 2 tane sağ ve 2 tane yukarı olacak şekilde konumlandırılmış. Kalınlık olarak da bir tık kalın. Üst tarafta hem tip A hem de tip C girişleri olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Zaten Type-C olarak geliyor bağlantı kablosu, güç bağlantı kablosu. Burada mesela dikkatimi çeken 6 santimlik küçük fanların eğimli bir şekilde konumlandırılması. Yani düz değil de burada hava akışının sağlanabilmesi için, sirkülasyonun olması için eğim oluşturulmuş. Alt tarafta yine LCD ekran görüyoruz. Her soğutucuda olduğu gibi buradan yine fan kontrolünü ve modlar arasında geçiş yapabiliyoruz ve burada ışıklandırma tuşu olduğunu görüyoruz. Güzel bir RGB ışıklandırma var bu soğutucu etrafında. Birazdan detaylıca bakacağız. Ve arka tarafa geçtiğimizde ise tabii ki ayağı görüyoruz arkadaşlar. Yükseklik, alçaklık ayağı kademeli bir şekilde soğutucunun yüksekliğini, alçaklığını ayarlayabilirsiniz. Hava akışının sağlanabilmesi için büyük deliklerin, yüzeylerin olduğunu görebilirsiniz. Böylelikle laptopun alt kısmında oluşan sıcak hava kolay bir şekilde arka taraftan çıkartılacaktır. Tasarım olarak gerçekten çok hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Bu arada şurada laptopumuzu koymak için de bir tane ayak bulunuyor. Buraya laptopu koyarak dik bir şekilde durmasını sağlıyoruz. Bu ayak sayesinde sıradan laptop soğutucu standlarına gerçekten benzemiyor. Daha farklı bir tasarım, daha farklı bir dizayn. Böyle fanların etrafa fazla sayıda saçılması laptopun alt kısmındaki bölgenin daha eşit bir şekilde soğumasında etkili olacaktır. Fanlar üzerinde mavi ledler olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ama etrafında, soğutucunun etrafında parlak bir ışık yayılıyor. Görüyorsunuzdur, bu ışığı birazdan değiştireceğim ben. Böyle güzel renkli ışıklandırmaya geçişi bu tuş üzerinden yapabiliyoruz. Burada farklı modlar var. Mesela kırmızı sade, tekrar basalım yeşil, Beyaz, açık mavi, mor ve şöyle renkler arasında geçiş yapan efekt, hareketli animasyonları, modları görebiliyoruz. Buradan geçişleri tuş üzerinden sağlayabiliyorsunuz. Şu an 3. kademede çalışmasına rağmen bayağı bir etkili olduğunu <laughs> söyleyebilirim. Yani ferah, serin bir hava bana doğru geliyor. Buradan arttırabiliyoruz. 6. kademeye aldığımız zaman bir tık ses gelmeye başladı. Fan sayısı fazla olduğu için normal güç düğmesine basılı tutalım. Sadece küçük fanlar şu an çalışıyor. 6 santimlik fanlar çalışıyor. Tekrardan basılı tutuyoruz güç düğmesine. Bu defa 10 santimlik ve 7 santimlik fanlar çalışıyor. Tekrardan basılı tutalım. Bu defa full çalışıyor. İç kısımda kullanılan bu arada kablolar veya plastik kalitesi gayet iyiydi. Yani kolaylıkla zaman içerisinde sıkıntı çıkarmaz gibi duruyor. Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı büyük. Birçok laptop soğutucu modeli inceledim kanalda ama bu kadar büyük boyutlusunu ilk defa inceliyorum. 19 inçlik zaten laptopları destekliyor. Şekil olarak da çok güzel arkadaşlar. Farklı güzel bir şekli var. Işıklandırmaları zaten ayrı bir hava katıyor soğutucuya. 9 tane fanın olması tabii ki ekstra bir avantaj sağlıyor arkadaşlar. Laptopun alt kısmına, yüzeyine yani havanın, soğuk havanın eşit bir şekilde yüzeye dağılmasını sağlıyor. Bunun tabii ki getirdiği de bir dezavantaj oluyor arkadaşlar. Ses. Ses noktasında tabii ki fazla fan olduğu için, fazla motor olduğu için 4 fanlı modellere göre, 6 fanlı modellere göre bir tık daha sesli çalışıyor. Bu sesi biz 6. kademede duymaya başlıyoruz. Yani 3. kademede ilk çalıştırdığımızdaki kademede çok fazla ses gelmiyor. Şu anki ses mesela hafif bir ses vermeye başlıyor. Uğultu vermeye başlıyor. Üzerine laptopu koyarsak bu ses biraz daha artıyor. Çünkü hava çarptığı için alt yüzeye. Öncelikle soğutucuyu kullanmayacağız. Daha sonrasında soğutucuyu taktıktan sonra fanları çalıştırmadan bir test yapacağız ve arkasından fanları çalıştırarak bir test yapacağız. Isı noktasında bakalım nasıl bir performans göreceğiz soğutucudan. Deathmatch'tayız şu an. Normal rekabetçi moddakine göre daha fazla oyuncu sayısı var. Bu da ekran kartı ve işlemcimizi tabii ki zorluyor. İşlemci sıcaklığı 80 civarlarında seyrederken ekran kartı ara ara düşüyor arkadaşlar. 65'leri falan da gördü. 68 oldu şimdi tekrardan. Aldık seni. Bak. <laughs> Tabii şu an masa üzerinde laptopun alt kısmı tamamen kapalı. Herhangi bir hava sirkülasyonu olmuyor. Daha doğrusu oluyor ama az oluyordur yani. Altı açıldığı zaman daha fazla hava sirkülasyonu olacağı için kapalıya göre tabii ki sıcaklık farkı oluyor. 84 dereceyi gördü işlemci, 85. İşlemci odaklı bir oyun olduğu için Valorant işlemciye daha fazla iş düşüyor. Ara ara 90'ları görüyor. 92'leri falan 93'leri görüyor. Haritanın bazı bölgelerinde, her yerinde değil. Şu an 86'ya oturdu gibi, 87 oldu. Yani ortalama 86, 87, 85 civarında dolaşıyor. Ekran kartı ise 71, 72, 69 civarında.
Hiç görmüyorum. Biraz da masaya uzağım şu an. Vandal'a geçelim de. Şimdi soğutucu kullanıyoruz ama fanlarını açmadık. Tabi alt tarafta hava sirkülasyonu kapalı hale göre daha iyi bir şekilde olacaktır. Zaten direkt etkisini göstermeye başladı. İşlemci de 81-82 derecelere düştü. Ekran kartı ise 67-68 civarında dolaşıyor. Yani baktığımızdaki donanımda da 4-5 derece civarında ısı düşüşünü gördük arkadaşlar. 80'leri gördük hatta şu an. 5 derece oldu. 65-79'a düştü. Fanları açtığımızda bakalım nasıl bir etkisi olacak. 79-78'lere kadar düşüyor. 80'e koyuyor bazen kendisini. Ekran kartı 65'lerde dolaşıyor. 64 oldu. Fanları açmasak dahi nasıl bir etki olduğunu gördünüz. Şimdi ise fanları açtık ve 6. seviye, 6. kademeye aldım. Yani full devirde dönüyor şu an fanlar. Tabi fanların etkisi daha fazla olacaktır fansız hale göre. Şu an maçın başındayken 74 derecelere işlemciyi düşürdük. Ekran kartı ise 60-61 derecelerde. Bu arada diğer ölüm kalım maçından hemen sonra bu testi başlattım ki iki donanımda tam sıcakken olsun diye, soğutma olmasın arada. Full devirde hafif bir uğultu var. Onu söylemek lazım. O da normal zaten. 9 tane fan var. Tabi ısı konusunda laptoplardaki dertler genelde hep aynı oluyor arkadaşlar. Donanıma vuruyor. Isının yüksek olması ekran kartının özellikle performansını ciddi anlamda düşürüyor. İşlemci tarafında da aynı şekilde ama biz genelde grafik odaklı oyunları oynadığımız için Valorant, CS tabi işlemci odaklı olsa da yine de onlar da grafik kartına ihtiyaç duyuyor. Ama genelde grafik odaklı oyunlar oynadığımız için ekran kartına yük fazla biniyor. Bu yüzden de ısı fazla olursa FPS'ler bayağı düşüyor. Bu konuda uğultuya çok fazla takılacak arkadaş olacağını düşünmüyorum. Şahsen ben kulaklıkta oynadığım için oyunların çoğunu uğultu da çok fazla umurumda olmaz. Ben genelde zaten bu laptopumda çok fazla oyun oynamıyorum. Masaüstü bilgisayarımda oynuyorum ama bu laptopumda çok fazla render alıyorum. Özellikle videoları yüklemeden önce render alırken kesinlikle laptop soğutucuları kullanıyorum. Çünkü render süresini bayağı bir kısaltıyor. İşlemci sıcaklığı az olduğu zaman otomatikman performansı etkiliyor. Ekran kartı 59-58 60 civarında dolaşırken işlemci 73. Baktığımız zaman totalde 12 derece civarında ısı düşüşü olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bence bu muazzam bir fark. Çünkü 10 derecelik ısı hem ekran kartı için hem de işlemci için bayağı yüksek bir ısı. Yani 10 derece düşürdüğümüz zaman çok çok iyi bir performans aldığımızı rahatlıkla söyleyebiliriz soğutucudan. Soğutucunun sahip olduğu satış linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan tıklayarak hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz like atın, bana video desteğinizi gösterin. Soğutucu hakkında kafanıza takılanlar olursa videonun yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.